Abi Arjantin'de Messi
Neden attın onu?
Ya bir kereden bir şey olmaz, boşver.
Benim bu pet şişeyi geri dönüşüm kutusuna atmam zor değil. Ama dünyayı geri kurtarmak çok zor. Her gün milyonlarca insan bir kereden bir şey olmaz diyerek düşüncesizce davranıyor. Oysa ki artık kendimizi değiştirme vakti geldi.
Evdeki atıkları geri dönüşüm için ayırıp biriktirebiliriz.
Sifon çektiğimizde tonlarca su harcanır. Bu yüzden eğer rezervuar kısmına pet şişe koyarsak daha az su kullanmış oluruz.
Küresel ısınma engellenebilir fakat düzeltilemez.
Küresel ısınma bugünün, yarının ve geleceğin dünyasını yakmaktır.
Araba yerine toplu taşıma araçlarını kullanabiliriz.
Fişlerimizi eğer işimiz yoksa prizde bırakmamalıyız. Çünkü elektrik tüketmeye devam eder.
Küresel ısınmanın ateşine yakıt eklemeyin.
Güneş panelleri kullanabiliriz. Çatımıza güneş panelleri taktırarak evimize ve evimizde kullanacağımız suları güneş enerjisiyle ısıtabiliriz.
Uçaklar çok fazla sera gazı salınımına sebep olur. Bu yüzden mümkün olduğunca tren, otobüs ve vapurları tercih edebiliriz.
Doğa bize muhtaç değil ama biz doğaya muhtacız.
Biz buradayız, sesimizi çıkarıyoruz. Çünkü siz geleceğimizi çalıyorsunuz.
İklim değişikliğine dur demek için küresel düşünüp yerel olarak hareket etmeliyiz.
Enerji tasarruflu ampulleri kullanarak daha az enerji harcamış oluruz.
Yaşanabilir bir dünya için iklim değişikliğine dur deyin.
O sizi yok etmeden önce siz küresel ısınmayı yok edin.
İklim değişiyor. Biz farkındayız.